Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine bahçemizdeyiz. Daha önceki videolarımızda gördüğünüz gibi e, sırık olan cinslerimizden çeri domatesin e, budamasını ve ipe almayı yapmıştık. Ondan sonra e, hıyarlarımızı budama ve ipe almayı yaptık. Bugün de e, bahçemize geldik. E, dönem dönem birçok iş yapıyoruz ama e, bugün özellikle e, çekim yapacağım. E, biberlerimizde budama, daha güzel ürünler alabilmek için budamayı yapacağım. Zaten e, daha önce kısa bir e, videomda e, şeyi göstermiştim. Çiçekleri, ilk çiçeklerin koparılmasını, çataldakini. Bugün de e, budamayla ilgili kısa bilgiler vereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, ilk çiçekleri almıştım. Şöyle çatalda oluşan. Ondan sonra yeni çıkan çiçekler var. Bu arada bunlar daha önce yaptığım budamalar. Bu yeşil e, tatlı biberim. Çatala kadar olan şöyle gördüğünüz gibi altta ne kadar yaprak, e, sürgün varsa hepsini e, yoluyoruz. Bunlar kopardığım şeyler. Şöyle gördüğünüz gibi bu yaprakları da koparıyoruz. Böylece bitkinin hava almasını sağlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları daha önce yapmıştım. Sadece yaprakları koparmamıştım. Bugün yaprakları da koparıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle çatala kadar olan ne varsa şöyle bunların hepsini yoluyorum. Sadece e, ben de araştırıyorum. Yani e, daha doğru bilgiler verebilmek amacıyla. Şeyde e, dolmalık biberde budama yapılmaz diye e, bilgi edindim. O yüzden şu burada var sekiz on kök dolmalık biberim. Şöyle gördüğünüz gibi budama yaptım. Zaten şeyinden görebiliyoruz. E, şunun dolmalık biber, dolma biber olduğunu. Şöyle gördüğünüz gibi de e, bıraktım. E, görebilmek amacıyla. Şöyle budadığım da var. Yani kendim e, doğruyu görebilmek için bazılarını budadım, bazılarını budamadım. Böylece kendim kontrol edeceğim. Şöyle görüyorsunuz.
Bunlar budamadığım. Ama e, ilk çiçekleri mutlaka alıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Buralardan hep yan dallar e, oluşacak. Bu dolmalık biber olduğu için dolmalık biberde budanmaz diye gördüm. Bir deneyeceğim. En azından kendim e, bileceğim. Daha doğru uygulamalar yapacağız ondan sonraki süreçte. Bu dolmalık biberlerim, bu yüzden bunları bıraktım. Ama e, onun haricinde diğer ne kadar biberim varsa bunları da görüyorsunuz. E, çok değişik bir biber cinsim. Gül biberim. Bunları da budayacağım. Şöyle hepsini mutlaka çatala kadar olan bu şekilde yoluyoruz. Şöyle ne kadar sürgün şey varsa hepsini koparıyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar sonra süreçte hava almayı engelleyecek. Şöyle şunu da göstereyim. Şöyle görüyorsunuz ne kadar çok sürgün var. Bunların hepsini teker teker yolmamız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi açıldı. Sonraki süreçte çatala kadar olan yaprakları da yolacağım. Şu anda daha çünkü büyüme devresinde bunları bırakıyorum. Burada gördüğünüz gibi bunlar süs biberlerim. Hele görüyorsunuz her taraftan çıkmış. Bunları şöyle hiç acımayacağız. Hepsini böyle teker teker koparacağım. Çatala kadar. Yani görüyorsunuz üzerinde çiçek dahi var bunların. Ama yine de ben koparacağım. Çünkü ondan sonraki süreçte şu gördüğümüz biberler çok daha güzel gelişecek. Daha kuvvetli olacak. Daha e, güzel ürünler alacağız. Bunlar ilk başta bize güzel gözükse de sonraki süreçte zarar verecek durumlar. O yüzden yol yakınken şunlardan biz vazgeçelim. Bunları size tavsiye ederim. Yani kendiniz benim daha önce yaptığım gibi dolmalık biber şeyinde bunları siz de deneme yanılmayla öğrenebilirsiniz. Yaparken birer ikişer bırakın. Sonraki süreçte zaten hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu siz de direkt olarak görebilirsiniz. Ona göre de en güzel uygulamayı kendiniz yaparsınız.
Şimdi herkesin doğrusu, uygulaması farklı olabilir. Bizler hobi niyetine yapıyoruz. Bazen kıyamıyoruz ama kıymamız da gerekiyor aslında. Böyle gördüğünüz gibi açacağız. Sonraki süreçte daha güzel ürünler alacağız. Bunları mutlaka bütün biber cinslerimizde yaparsak daha güzel olacak. Daha güzel ürünler alırız. Şöyle görüyorsunuz, bunları da göstereyim. Yani bunları ben bırakmayacağım. Videoyu sonlandırsam dahi bunların yolmasına bu şekilde devam edeceğim. Şöyle görüyorsunuz. Altlarda otları da yoluyoruz. Mümkün olduğu kadar hava almasını sağlıyoruz. Bakın, daha önceden almam lazımdı. Artık resmen ee, bu da ürün verme durumuna gelmiş. Ama af yok. Hepsini koparıp atacağız. Ondan sonraki süreçlerde daha güzel ürünler almayı sağlayacağız böylelikle. Hem e, daha az ilaç demeyeyim, genelde gülleci bulamacı attığım için e, mantari hastalıklardan korumuş olacağız. Yani çok fazla yaprak biti türünde e, şeylerden de koruyacağız. Çünkü hava alması lazım bitkilerimizin. Hava aldığı sürece hastalıklardan uzak e, olmuş olacak. Gördüğünüz gibi bunların hepsini şöyle, bunu da göstereyim. Yani kendim kıymıyorum. Görüyorsunuz şunların e, sürgün durumlarına. Bunlar ürüne yattı artık ama yine de koparmamız lazım. Sonraki süreçte daha güzel ürünler almak için. Bunları mutlaka yaparsak daha güzel olur arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Şöyle görüyorsunuz. Buradan başlamış zaten. Hemen yeni ürün. Bu şekilde biber sıralarım, sadece dediğim gibi dolmalık biberlerde e, numune örnek bıraktım. Ha, diğer biberlerimden de birer ikişer bırakabilirim. Hangi cinslerde budamanın daha güzel olduğunu görebilmemiz açısından. Bunların hepsini tek tek yapacağım. Evet arkadaşlar, bugün de e, sizlere e, biberde budama ile ilgili e, bir beş altı dakikalık veya yedi dakikalık bir video çekmiş oldum. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece daha güzel ürünler alırız. İlk başlarda bana da e, sıkıntı veriyor e, koparmak. Çünkü bayağı bir ürün yolmuş oluyoruz. Ama sonraki süreçlerde bunun faydasını göreceğiz. Daha uzun, e, daha sağlıklı bitkiler yetişecek ve daha güzel ürünler alacağız. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.